Herkese selam. Canlarım benim. İskambil falıma hoş geldiniz. Yay burcuna bakacağım. Yay burcu. İçimden inanarak falı açıyorum. Yay burcuna. Hmm, ne güzel kartlar. <clears throat> Hanımlardan başlıyorum. Hanımlar ta başında, bak başında böyle bir kısmetin var. <clears throat> Sevinçli, bir de sevinç, bir de kısmet. Kısmetin çıktı. Yalnız kişilere söylüyorum tabii ki. Ee, inanın iki kısmet bile çıktı. İki kişi. Ee, kararsız kalıyorsunuz. İkisi de iyi yani. Yani iyi derken yıldızlarınız barışıyor ve hani anlaşıyorsunuz. Yani şöyle var. Yani duru, durumu iyidir ya da yani huyu güzeldir. Yani öyle onun gibi bir şey. Ama iki kişi çıktı. Kısmet iki. <clears throat> Böyle aşık oluyorsunuz. Nasıl biliyor musunuz? Bir tek pamuk şekeriniz eksik. Baş başa böyle ikinizsiniz. Bir pamuk şekeri gibi. Zaten yay burcu çocuk gibi oluyor. Bunlar çocuk gibi oluyorlar böyle aşık olanda. Aynı öyle gibi olursunuz. Çocuk gibi. Yani mutluluğu. Ee, bir de bir devlet işiniz var. Devlet, hastane, yani devlet kapısı çıktı. Orada bilmiyorum yani zafere ulaşıyorsunuz. Bu şöyle diyeceğim bunu ben <clears throat> yani ne kafayı taktı, ne hani bekliyorsun, ne istiyorsun olsun amacına ulaşıyorsun. Zafer kartın çıktı. Bir devlet kişiden. Devlet kişi olur, hastane olur, mahkeme kapısı olur, devlet kapısı. Yani güzel. Bir beylere bakalım. Beylerde bir uzak yol gözüküyor. Evli kişi uzak yol gözüküyor biraz, yani çok yakın değil ama ama e, uzak yola gitmek isterseniz yol gözüküyor. Kesin yola gidiyorsunuz. Evli kişi geliyor uzak yoldan, evli. Yani maddi dolu, böyle maddi olarak Ee, yani kazanmış geliyor yani. Kazanmış parayı geliyor yani. Bu evli kişi çıktı. Evlilere söylüyorum. Aa, böyle haber, güzel bir haberiniz var. Bir haber alıyorsunuz. Çok güzel. Yani <clears throat> kağıt, evrak, yani güzel haber alıyorsunuz. Bir de bekliyorsunuz. Hani ne, hani bekli, bir haber bekliyorsunuz uzun zamandır. Haber alacaksınız. Güzel haber yani. Evet, hanımlara bakalım. Ailenle, hanımlara genel söylüyorum. Ailenle anlaşamayan, ailenle hani anlaşamıyorsunuz ailenle. Anne olur, baba olur, abi olur işte ailede tartışma yaşıyorsunuz, tartışıyorsunuz ve gidiyorsunuz. Hmm, hani kapıyı çektim çıktım, onun gibi bir şey. Kapıyı çektim gittim. Hani bunu en çok ben kime söylüyorum? Bunu ben bekarlara söylüyorum. Çünkü bekarın kartı çıktı. E, ailede böyle anlaşamıyorsunuz ve kapıyı çekip gidiyorsunuz. Öyle çıktı. Ve eğer şu an eğer anlaşamıyorsunuz, hani gideceksiniz evden yani. Şu an anlaşamıyorsunuz derken yani anlaşamayan da var böyle hani aileyle, aileyle. Şimdi beylere güzel, ben dedim ya aşk aşk çıktı aşk. Aslında bu genel aşk aşk. Çok güzel kart çıktı. Gelişmeleriniz var. Eğer hastaysanız güzel sonucunuz gelecek. Yani hastalıkla ilgili görüşmeleriniz var, görüşüyorsunuz. Çok güzel yani. Çok güzel haberler var size. Çok geliş, güzel gelişmeler var sizinle ilgili.
Dedim ya, bu kartlarınız çok güzel. Sevinçler var. Yasak ilişki yaşayanlar, eşlerinizden ayrılıyorsunuz, kavuşuyorsunuz. Maddi e, olarak yükselme var. Kim iş yerinde, hani her zaman söylediğim gibi, yani elemandım, usta oldum. Müdür yardımcı oldum, sonra müdür oldum. Yükselişi var. Ee, çalışanlara, hani daha çok e, yay burcu çalışanlara daha çok söylüyorum. Maddi kazançlarınız var, ilerleme var. Çok güzel. Hmm, ne güzel kartlar. Bunu en çok beylere söylüyorum. Ee, birine böyle biriyle tanıştınız, konuştunuz, sizi kandırdı. Hatta siz para yolladınız. Kandırdı, böyle yol bekliyorsunuz. Aslında kandırmadı. Öyle siz zannediyorsunuz. Kandırmadı sizi. O kişinin de bir problemleri var ailede. Ama yol gel yani yol gözüküyor. O kişi gelecek. O kişi gelecek. Ee, onun da bir sorunları var ailede. O yüzden gelemedi. O yüzden siz sandınız ki o beni kandırdı. Hani ama kandırmadı. Çünkü o kişinin sorunları var. Evet, ayrılmış kişilere söylüyorum. Dul ve ayrılmış kişilere, dullara ve ayrılmış kişilere aşk çıktı. Yeni aşk, eğer yalnızsınız aşk çıktı. Bak kart yine dolaştı geldi. Yine şey yapıyor. Evde sıkıntı çeken, aileyle problem yaşayan bir daha geldi kart. Ee, hani baya bir darbeler alacaksınız. Darbeler alacaksınız. Çünkü hmm, Yani gideceğiniz yer, yani gidersin bir arkadaşında bir iki gün ama hazırda bir yerin yok gideceğin. Hani kafayı taktın, hani kafayı şey ettin. Hani hazır bekleyeceğin yerin yok. Ve orada da çok kalmıyorsunuz. Ee, şu an bir bir arayışta olacaksınız. Ev arayacaksınız. Ama şu an bulamıyorsunuz öyle. Ama aileye dönmüyorsunuz. Çünkü e, kart öyle gösterdi. Dönmüyorsunuz. Bu hani şöyle aile de demek istedim de e, kaynanan kay, kay, kaynana da olabilir, kayınpeder de olabilir. Yani bir tek anne baba değil. Yani öyle o da olabilir. Genel söylüyorum. Gözyaşları oldu. Ee, gebeliği şey yapan, çocuğu düşüren çıktı. Üzülmeyin canım. Yani Allah yine verir. Bir de güzel haberler var. Güzel gelişmeler. Ee, şöyle iş arayan iş görüşmesine gidiyor. İş görüşmesi, iş görüşmesi çıktı. Ve güzel haberler var size. Sizinle ilgili gelişmeler çok güzel. Hani kağıt, evrak ne bekliyorsunuz? Yani yine kart dolaştı geldi. Yine söylüyor. Güzel haberleriniz var. Canlarım benim. Bunu da genel söylüyorum. Arkadaş, arkadaş çevre, yani arkadaş iyi seçeceksin. Ama tamam içini bilemezsin. Doğru, o da var. İçini de bilemezsin. Bir arkadaşla tartışma yaşayacaksınız. Nasıl biliyor musunuz olacak? Böyle ortamda olacak. Bir ortamda olacaksınız. Çevrede, ortamda. Orada tartışma yaşıyorsunuz. Ee, şöyle olacak. Ee, sanki o arkadaş işte sizinle aynı yerde çalışıyor. Hani o da öyle kart gösteriyor, bilmiyorum. Yani iş yeriniz beraber çalışıyorsunuz. Aslında iş arkadaşınız hem de arkadaşınız. Yani onunla bir tartışmanız olacak. Dikkat edin. Yani çünkü Tartışma büyüyecek yani. Yani dikkat edin derken yani öyle bir ağır laf söyler ki yani üzülürsünüz. Yani öyle bir ağır laf söyler. Belki de sizin sırrınızı biliyor, belki bir şeyinizi biliyor. Yani bir laf söyler size ağır, çok üzülürsünüz yani çok üzüleceksiniz yani. Çok dikkatli olun arkadaş, yani şeylerden, tartışmalardan kaçının. Bunu ben genel söyledim. Hem beylere hem hanımlara. Bakın çok güzel. Yok yok güzel kartlar güzel. Sıkıntılar gidiyor. Ama her şey elinizde. Yani her şey senin elinde diyorlar ya. Her şey senin elinde. Genel. Bakın. Bir e, bir şeye hmm, uğraşma uğraşacaksınız. E, bir bilmiyorum bir şey mi alıp sattınız? Sonra bir e, sorun yaşadınız. Bilmiyorum, öyle çıktı kart. Yani yine sorun yaşayacaksınız. Bir de imzalara dikkat edin. İmza devlet şey çıktı. Bir şey imza. İmza çıktı. Çok dikkatli olun. Okumadan imzalamayın. Bir de güzel sürpriz gelişmeler var yine. Genel söylüyorum. Çok güzel kart çıktı. Bunu genel söylüyorum. İş yerinde sürpriz olur. Aşkla olur. Genel söylüyorum. Güzel bir sürpriz gelişmeler var. Aha, kartlara bak. Evet. Sevgili yay. Aşk. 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 Tanışma. Aşk ve tanışma. Eğer, eğer ayrılık yaşadın, yaşıyor, hani şu an ayrılık yaşıyorsunuz ve ihanete uğradıysanız inanın ki o kişi, yani bela da okumaya gerek yok. Hani bazı kişiler bela okur ya. Hiç bela okumaya da gerek yok. O kişi mutlu olmayacak. Hiç kimseyle mutlu olacak ve pişman olacak. Ama pişman olacak ama yani yüzü yok size dönmeye. Ama çok pişman. Hani şu an pişman. Ayrılık yaşayan kişilere söylüyorum. Hani hatta Eğer hani bir kadın çıktı. Şu an konuştuğu var böyle. Yani ciddi değil aslında da konuşuyor işte. Onunla da mutlu olmayacak. Yani eğer duyduysanız biriyle konuşuyor, onunla da mutlu olmayacak yani. Ve çok pişman sizi kaybetti ama aşk çıktı size. Eğer yalnız kişisiniz, aşk kapınıza çalıyor. Aşk, aşk, aşk. Çok güzel kartlar çıktı canlarım benim. Sevgili yay. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Ben de size kalp her zaman herkese kalp yolluyorum. Size de kalp yolluyorum.